10 hafta bize VAR yasağı vardı. Şimdi de görüyoruz ki bir kırmızı kart yasağı var. Maç üzerine konuşmuyoruz bunu. 3 haftadır üst üste Türkiye'deki birçok taraflı tarafsız kesimin ortak görüşüyle kırmızı kart olan pozisyonlarda VAR devreye girmiyor. Milli maç arasından sonra puan farkını azaltmak için belli ki öyle bir şey yapıldı. Bizim bariz bir kırmızı kartımız verilmeyip rakibimizin de verilecek kırmızı kart yine dediğim gibi her kesimin ortak olarak ifadesi olan şey de onlara verilmedi. Bundan önceki hafta yine aynı şekilde kural çok açıkken pozisyonu var. 3 haftadır üst üste geliyor. Galip gelmemiz bir şey değiştirmiyor. Bundan önce gerçekten futboldaki bu gerginliği arttırmamak için susuyorduk. Bunun da şöyle ifade edeyim. Birçok açıklamalar yapılırken camiamızdan baskı gördüğümüze rağmen yine konuşmadık. O açıklamalara da karşılık vermedik. Ama belli ki net bir operasyon var. Belli ki bu masa başı mevzusu hakikaten var. Bunu da zaten önceden söylediler. Orada da gördük ki Türk futbolunu nedenli ayak altına alırsanız alın herhangi bir ceza da söz konusu olmuyormuş. Ayrı bir sorun ve çok önemli bir sorun. Gösterilmeyen tavır önemli göstergedir. PFDK'nın böyle bir karar verip de kimsenin, bakın ona rağmen yine gerilmesin diye konuşmuyoruz ama canımıza tak etti. Onu ifade edeyim. Puan farkının açılması istenmiyor belli. Biz bundan sonra her türlü konuda bu şekilde iletişimde olacağız. Her şeye lig sonunda zaten tüm kayıtlarıyla, konularıyla lig içerisinde yapmayacağız ama elimizdeki her şeyi de açıklayacağız. Bunu da net bir şekilde ifade edeyim. Şu an yapmamamızın sebebi dediğim gibi bu ligin gerginliğini arttırmak istemiyoruz. Ama şunu bilin ki her şey açık. Galatasaray taraftarı, camiası hepimiz şampiyonluk için kenetlenmiş durumdayız. Bizi hiçbir şey bu yoldan geri çeviremez. Bunu tekrar edeyim. Milim bile geri adım atmayacağız. Onu da tekrar edeyim. Bu kenetlenmenin sonucunda her zaman Galatasaray, biliyorsunuz Mayıslar bizimdir. Hep sonu şampiyonlukla olmuştur. Bu sene de inşallah bu şekilde olacak. Bu hiçbir şekilde engellenemez. Tüm odaklara buradan sesleniyorum sizler aracılığıyla. Ne yapılırsa yapılsın bizi bu yoldan döndüremeyecekler. Biz yine kendimiz için değil herkes için adalet isterken çok samimiydik. Bizim dışımızda da hiç kimse kendi lehine olan pozisyondan sonra konuşmadı. Tersine cambaza bak der gibi konuları farklı yerlere çevirmeye çalıştılar. Biz yine lehimize bir şey olduğunda yine aynı olgun davranışı sergileyeceğiz. Ve tekrar ediyorum, tüm Galatasaray taraftarına sesleniyorum.
Ne yapılırsa yapılsın hepimiz çok uyanık olacağız. Hepimiz her yerde, her ortamda bunları konuşacağız. Sadece bizler değil, herkes. İsterse 5-0 kazanalım maçı. Böyle bariz hatalar olduğu zaman bundan sonra 3 maç da sabretmeyeceğiz. Her zaman iletişimde olacağız. Bu en doğal hakkımız. Herhangi bir şekilde dediğim gibi ligimizin değerini düşürmeden yapılan şeyler çok açık. Ligimizin Avrupa'da değerini yerle bir eden bir açıklamadan sonra hiçbir şey yapılmaması burada demek ki federasyonun da görüşünü gösteriyor. Son olarak şunu söyleyeyim. Bu sene evet önemli bir mücadele var. Biz de geçtiğimiz yıl 13. ligden buraya geldik. Ve bu sene şampiyonluğu göğüslemek için sahada elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bunun da bilinmesini istiyorum. Bunu engellemeye çalışan odakların hepsiyle ilgili de lig bittiği zaman, şu an çünkü bu konuşmalar olduğunda dediğim gibi ligimiz etkileniyor ama bittiği zaman her şeyi gerek yayıncı kuruluş, gerek MHK, gerek federasyon hepsiyle ilgili her şeyin de konusu gelecek. Çünkü maalesef ki çok çok vahim durumlar var. Bu vahim durumları da bittikten sonra sonuç ne olursa olsun açıklayacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok saygılar. Soru almıyoruz. Çok